Merhaba, programa hoş geldiniz. Biliyorsunuz stüdyoyu taşıyorum. O yüzden internette taşınacak. Bu internet taşınması süresince tam olarak hangi gün interneti kesip pazartesi yeni yerde açacaklarını bilmiyorum. Bu pazar akşamı da olabilir. Pazar gündüz ya da cumartesi gündüz de hafta sonu diye kesebilirler. O yüzden hafta sonu hiç program yapamayabilirim. Ya program yapıyorum da göndermesi akıl almaz bir şekilde saatler tuttuğundan onu sınırsız da olsa cep telefonu internetinden gönderemiyorum. O yüzden 2 günlük ara vermiş olabilirim. Hem de taşınacağım için zamanım olmayabilir, internet olsa bile. Evet, şimdi size ara sıra yaptığım bir şeyi yapacağım. Bir program dinleteceğim. İsmail Hakkı Pekin'in bir konuşması var. Çok önemli bir konuşma. Hani ben ara sıra derin devlet diyorum da bana soru soruyorsunuz ya, derin devlet nedir diye. İşte derin devletin ne olduğunu benim açıklamama kalmadan, yani ben örneklerle hep açıklıyorum ama bu kadar bariz bir emekli komutandan şimdiye kadar sesli olarak gelmemişti diyebilirim. Yazılı olarak var mesela. 6-7 Eylül olaylarını yazan komutan var ya, bugüne kadar yaptığımız en iyi eylemdi diye. İşte Komünizmle Mücadele Dernekleri, derin devletin ve Özel Harp Dairesi'nin kullandığı gruplardı diye açıklama yapanlar. Bunlardan bir tanesi İsmail Hakkı Pekin. Hep bunlar birer delil esasında. Bizim kanıtlamamıza gerek yok. Kendileri kanıtlıyorlar.
Geçen sefer de söylemiş programda Türkiye'nin Irak'la yapmış olduğu anlaşma bana göre çok önemli bir anlaşma. Yani orayı da yani anlaşmak aynı şeyleri bu tarafta da yapmamız gerekiyor.
Irak modelini Suriye'de kurmak lazım.
Yani evet yani. Mesela Bafel Talabani efendim şunu yapıyormuş. Devre dışı bırakırsınız. Yani gerekirse suikast yaparsınız efendim. Ben bu kadar yani bu kadar basit. Yani hayır yani siz yapmazsınız başkasına yaptırırsınız. Yani devletin bu hayati önemi haiz. Biz bu sorunu çözmezsek yarın bizim hem
Evet, dinlediniz ve ne kadar şaşırdınız bilemiyorum. Yani ya siz suikast yapacaksınız diyor. Oradan o diye bir tepki gelince başkasına ihale edebilirsiniz diyor. Yani Sadat mı olur bu, JITEM mi olur bu, derin devletin sivil ekipleri mi olur bu, IŞİD mi olur bu, Hizbullah mı olur bu, aklınıza ne geliyorsa. Yani esasında sizin lehinize çalışmayan her türlü grup olur. Ama bu tabii yeni başlamıyor. Bu Kürt meselesi yani yüzyıllardır süren bir mesele ama esas hız kazandığı dönem Tansu Çiller'in başbakan edildiği günden itibaren başlıyor. Tansu Çiller elimizde 60 kişilik bir liste var diyor. Burada diyor ki elimizde PKK'ya yardım eden Kürt iş adamları listesi var. Listede 60 kadar isim bulunuyor. Devlet PKK ile olduğu gibi PKK'ye mali destek sağlayanlarla da her biçimde mücadele edecektir. Bu dönemde tabii Başbakan Tansu Çiller 4 aylık başbakan, Mehmet Ağar da 3 aylık genel müdür. Mehmet Ağar'ın döneminde başlıyor. Yani Mehmet Ağar hep İçişleri Bakanı iken diyoruz ya, hayır. Mehmet Ağar'ın Emniyet Genel Müdürü olmasıyla beraber başlayan bir durum bu. Ağar göreve geldikten sonra Özel Harekat Dairesi diye bir kurum oluşturuyor. Başına da Yarbay Korkut Eken'i getiriyor. Hani siyasetle askeri hep ayırıyorlar ya, hayır ayırmıyorlar. Yani ayırmak da olanaksız zaten çünkü asker siyaseti belirliyor Türkiye'de. Bu dönem kimler öldürülüyor? İlk öldürülen Behçet Cantürk'le başlıyorlar. Sonra kimler var? Avukat Yusuf Ziya Ekinci de var. Savaş Buldan var. Pervin Buldan'ın eşi. Hacı Karay var. Adnan Yıldırım var. Sağlık Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkan Yardımcısı Namık Erdoğan var. Avukat Medet Serhat var ve benim adliye muhabirliği dönemimde yakından tanıdığım birisi ve dünya tatlısı bir insandı Medet Serhat. Depli Avukat Faik Candan var. Fevzi Aslan var. Şahin Aslan ve Ankara'nın nüfus müdürü, Yüksekovalı Nüfus Müdürü Mecit Baskın. Tabii bunun dışında 17.000 kişi var. Bu felaket bir şey. Bunu televizyonda açıklamak ve orada katılanları bile akıl almaz bir şekilde şoka sokacak bir cevap. Ama bu hep bildiğimiz bir şey. Bunların yıllardır söylediğimiz bir şey ve bunun önünü almak işte benim hep söylediğim bu. Bu sistemi değiştirmediğiniz müddetçe orduya bağlı, askeriyeye bağlı siyasilerin yapabileceği hiçbir şey yok. Bülent Ecevit başbakan oluyor işte, Demokrat Bülent Ecevit işte Türkiye'de ilk defa falan filan dediğimiz bir takım şeyleri açıklayan Bülent Ecevit. Sanıyorum Semih Sancar'la bir görüşmesinde Semih Sancar Bülent Ecevit'e diyor ki efendim diyor Özel Harp Dairesi'ne, sanıyorum Özel Harp Dairesi'ni söylüyor o dönemde. Amerika parayı kesti diyor. Bu tabii Kıbrıs dönemi falan filan hep bunlar işte Haşhaş yetiştirilmesi, işte bir takım şeylerin Amerika'yla kavgalı hale gelmesi, silah alımı, satımı falan filan hepsi o dönemde oluyor. O dönemde yapılan bu işler Amerika'nın Özel Harp Dairesi'ne, yani Amerika'nın Türkiye'ye kurduğu derin devlete yardımı kesiliyor. Semih Sancar bir ilçe gezisinde sanıyorum, il değil ilçe gezisinde Bülent Ecevit'e bunu söylüyor. Diyor ki bundan sonra örtülü ödenekten siz para verin diyor. Çünkü Amerika bize yardımı kesti. Nereye kesti? İşte Özel Harp Dairesi ya da benzeri işte derin devlete yardımı kesti. Özel Harp Dairesi'nin ne olduğunu anlamaya çalışıyor ya da derin devletin Semih Sancar dilinden geldi, anlatabildiği kadarını anlatıyor. İzinli olduğu kadarını anlatıyor. O sırada MHP ilçe başkanı da o alanda, niye bilmiyorum. Yani nasıl bir toplantı, açık havada olan bir şey bu. Mesela diyor bu MHP ilçe başkanı, o bizim en iyi elemanlarımızdan bir tanesi diye cevap veriyor Semih Sancar. Derin devleti her zaman askeriyenin içerisinde aramayın. Askeriyenin devlete hizmet için yetiştirdiği ciddi bir sivil ekip var. Ve bu ciddi sivil ekip çok yetkili bir ekip. Bunlardan bir tanesi kimdir? MHP. MHP'nin bugüne kadar hiç biz iktidara gelince şunu yapacağız falan dediğini gördünüz mü? Hayır, öyle bir görevi yok. Misyonu o değil. MHP'nin misyonu derin devletin sözcüsü olarak mecliste olmak. 40 milletvekili de yeter, 3 tane de yeter. Yeter ki o kürsüye çıkıp bir takım açıklamalar yapsın. 90 öncesi, 80 öncesi pardon, 12 Eylül öncesi MHP'nin milletvekili sayısına baktığınızda, MSP'nin milletvekili sayısına baktığınızda hiç de öyle ağam şahım bir şey değil. Ama milliyetçi Cumhuriyetçi Milliyetçi cephenin kurulmasında, iktidarının, koalisyonun kurulmasında MHP olmak zorunda. O dönemin ülkücüleri ne yapıyor? İşte o derin devletin yapması gereken sivillerle bütün görevini yapıyor. Solcu avına başlıyorlar. Veli Can Oduncu'nun ya da Ferhat Tüysüz'ün açıklaması var. Yolda çeviriyorduk komünist misin diye, evet derlerse öldürüyorduk diye. Bu kadar basitti diyor. Canım sıkıldıkça adam öldürüyordum diyor ikisinden bir tanesi. Ve ben bunların davalarına 12 Eylül'de girdim. Mehmet Ali Ağca'nın da girdim. Ferhat Tüysüz'ün de, Veli Can Oduncu'nun da. Sonra Veli Can Oduncu'dan başka bir şey istiyorlar. Başka bir cinayet istiyorlar. Kabul etmeyince şişliyorlar kendi arkadaşlarını. Ben bu kadarını yapamam mı diyor herhalde Veli Can Oduncu. Nasıl yapsın? 17 yaşı öncesi, yani 18 yaş öncesi 7 cinayeti var.
Kanlı Pazar. Kanlı Pazar bir derin devlet işidir ve işin içinde kimler vardır? Düzenleyenler arasında eski meclis başkanı var. Ama daha önemlisi Türkiye'nin eski kısa dönemde olsa başbakanı, uzun dönem Dışişleri Bakanı ve sonra Cumhurbaşkanı olan Abdullah Gül var. Kanlı Pazar eylemlerini Milli Türk Talebe Birliği'nde konuşup ayarlayan ekip içerisinde Abdullah Gül var. O yüzden diyorum ya, Erdoğan, Abdullah Gül'den devralan Erdoğan derin devlet için ve derin devleti her zaman tabii destekleyen, Amerika'nın Kıbrıs olayında yatıştıktan ve değiştikten sonra derin devleti gene desteklediğini biliyoruz. Bir sistem var. En kullanışlı eleman olarak, Abdullah Gül'den daha kullanışlı eleman olarak Erdoğan'ı seçiyor ve Erdoğan Abdullah Gül'ün yerine geçiyor. Aralarında tartışma oluyor mu? Hayır, derin devletin emrettiği şeylerde tartışma olmaz. Bunları tartışmak hadleri değildir. Peki bu nereye kadar devam edecek? Yani bir zannediyorsunuz ki işte Cumhuriyet Halk Partisi gelecek, işte Ecevit geldi. Hatırlarsınız o demokrat diye yere göğe, kara olan diye yere göğe sığdırılamayan, her yere yazılar yazılan, duvarlara, dağlara, taşlara yazılan kara olan, bugüne kadar Türkiye'deki en karanlık cezaevi baskınlığı yapmıştır. Hatta cezaevleri baskınlığı yapmıştır. Orada insanlar boğularak, yakılarak öldürülmüştür. Bazıları da kurşunla öldürülmüştür. Hala yaşayanlar var. Benim arkadaşlarım var içlerinde. Bu felaketler işte değişmesi için Türkiye'nin toptan bir sistemi değiştirmesi gerekiyor. Türkiye'nin sorunu iktidarlar değil. O derin devletin hemen hemen bütün partilerin içine soktuğu elemanlar. İsmail Hakkı Pekin bu açıklamayı yapıyor. İsmail Hakkı Pekin emekli olduktan sonra ne yapıyor? İstihbarat Daire Başkanı, ordunun bütün istihbarat daire başkanlığını yapmış bir insan. Personel müdürlüğünde yapmış bir insan. Vatan Partisi'ne, o zaman Vatan mıydı, işçi miydi bilmiyorum. Oraya geliyor ve başkan yardımcısı oluyor. Doğu Perinçek'in başkan yardımcısı. Düşünsene, korgeneral olmuşsun, önemli görevler almışsın askeriyede. Askeriye için önemli görevler. Sonra birden Doğu Perinçek gibi bir kıtıpiyoz bir adamın başkan yardımcısı oluyorsun. Niye oluyorsun? Hep anlattım Doğu Perinçek'in bugüne kadar yaptıklarını. Madımak olayı, Aziz Nesin ve arkadaşlarının on binler AŞ şirketi olarak Aydınlık Gazetesi'ni satın aldığı dönemde.
Kimse aksini söylemesin. Aziz Nesin Aydınlık'ta çalışmadı. Yani Doğu Perinçek'in dönemindeki Aydınlık'ta çalışmadı. Aydınlık o zaman on binler AŞ tarafından alınmıştı. Neydi oradaki hata? Biraz daha birkaç gün daha sabredilebilirdi. Bir an önce gazete olsun diye zaten var olan ama o günlerde baskısı olmayan, yani Aydınlık Gazetesi o günlerde biz satın aldığımızda yayın yapmıyordu. Ama açık tutuluyordu. O yüzden genel yayın müdürü vardı. Ferit İlsever'di. İşte yazı işleri müdürü vardı. Sanıyorum Serhat'tı. Adnan Akfırat vardı. Onlar dediler ki madem sol bir gazete çıkartacaksınız, bizim gazeteyi satın alarak solun içinde biz de olmalıyız dediler. Bu büyük hataydı. İşte orada Doğu Perinçek ve arkadaşları, ki ilk çıktığında Doğu Perinçek hapisteydi, sonradan çıktı. Çıkar çıkmaz bütün planı uygulamaya başladı. Aziz Nesin'in yayınlamak istediği Şeytan Ayetleri kitabını Aziz Nesin'e haber vermeden ve on binler AŞ'ye bizim hiçbirimize söylemeden gazetede tefrika etmeye başladılar. Bu dünyadaki en büyük basın hatalarından bir tanesiydi. Çünkü Aziz Nesin'e Ayetullah Hümeyni tarafından ölüm fermanı verilmişti. Çok riskli bir olaydı. Bu bütün çalışanların şeytan ayetlerini savunuyor anlamına gelmezdi. Çünkü bir de teknik ekibiniz var. Matbaada teknik ekibiniz var. Ne bileyim ben, karanlık odada teknik ekibiniz var. Benim eski arkadaşlarım vardı. Hiç öyle bir şeyle muhatap olmak istemezlerdi. Hiç kimseye sormadan bunu yayınlamak bütün gazete çalışanlarını riskin altına, ölüm riskinin altına atmaktı. Ve ne oldu? 2 ay sonra Madımak katliamı oldu. Madımak katliamındaki önceki oradaki yerel gazetelerin çıkarttıkları ve örgütlerin oradaki bir sivil toplum kuruluşları diyorlar onlara ya, dincilere de çıkarttıkları şeytanı yakacağız afişleriyle doluydu her yer. Doğu Perinçek yapacağını yapmıştı. Ve orada onlarca insan katledildi, yakılarak katledildiler. Ve o genel başkanın yardımcısı İsmail Hakkı Pekin'di. Doğu Perinçek 15 Temmuz'dan 2 ya da 3 gün sonra ne dedi televizyona çıkıp, bir televizyona çıkıp liste bizdeydi. Fethullahçıların tırnak içinde FETÖ'cülerin listesi bizdeydi. Onu verdik biz devlete dedi. Nereden aldı bu listeyi? Personel müdürü İsmail Hakkı Pekin'den. Ondan sonraki ya da 2-3 sonraki personel müdürü de onların emrindeydi. Gene bir generaldi.
Onlar orada askeriyedeki istihbaratı Doğu Perinçek'e taşıdılar. Ergenekon ekibine taşıdılar. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum şimdi? İsmail Hakkı Pekin nasıl bu kadar rahat 21. yüzyılda Bafel Talabani'nin öldürülmesi ve bunun Türk devleti tarafından yapılmasını söyleyebiliyor. Hiç soruşturma açılıyor mu? Hayır canım, açılmıyor. Hani önceki gün yaptım ya BDDK müdür yardımcısının rüşvet düğününü. Soruşturma açıldı mı? Görevden alındı mı? Herhangi bir açıklama yaptılar mı? Şahap neydi o işte? Eski Merkez Bankası, şimdi BDDK Başkanı. Kendisi gitmiş oraya. BDDK Başkanı kaç para rüşvet verdi bilemiyorum tabii. Asla rüşvet vermek de ayrı bir olay. Ama oraya gidince takmak zorundasın. Bunlar takılmadan rahat edemiyorlar. Böyle nasıl bir felaketin içinde olduğumuzun farkında mısınız acaba? O yüzden kimin geleceği çok önemli değil. Şimdi merkez sağ kurmaya çalışıyorlar tekrar. Kimlerle? Yine milliyetçilerin ağırlıkta olduğu bir merkez sağ kurmak istiyorlar. Merkez sağ milliyetçilerle bu kadar yakın olmaz. Bu kadar dinle yönetilen bir ülkede de merkez sağ pek kurulamaz. İşte Meral Akşener'le Abdullah Çatlı'nın Asena diye adlandırdığı Meral Akşener'le denediler merkez sağ. Olabilir mi? Hayır. Meral Akşener işte o 90'ların derin devletin 17 bin faili meçhul yaptığı dönemin ikinci dönem İçişleri Bakanı. Bunun altından nasıl ruh olarak kalkabiliyorsunuz, psikolojik olarak kalkabiliyorsunuz bilmiyorum. Ve hiçbir zaman da yanlış yaptım işte şunu yapmamalıydım falan filan diye bir şey yok. O zaman görevim buydu dedi. Aynı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilemediği dönemdeki gibi görevim buydu. Ve bunu aylarca yazdım. Hiç kimseyi ikna edemedim. Sizler haricinde sizleri ikna edebildim. Yani bir kısmınızı. Aynı 90'lardaki gibi işte Sur olayları, Cizre olaylarını anımsıyorsunuz Kürt açılımından sonra. Kürt açılımı başlatan Erdoğan dendi. Dolmabahçe mütabakatında birdenbire derin devletin emriyle nereden çıktı bu imza diye açıklama yaptı. Aynı Filistin'e gemi göndermekte yaptığı gibi. Dönemin başbakanından mı emir aldınız dedi. O zaman bunu dediğinde Cumhurbaşkanıydı. Bu halk balık hafızalı olduğu için o dönem Başbakan Ahmet Davutoğlu'ydu. Onu öne sürdü. Çünkü nereden hatırlayacaktı geminin gönderildiğinde Erdoğan'ın Başbakan, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olduğunu.
Belki Abdullah Gül de değildi. Bazen böyle tarih hataları yapabiliyordum. Yapabiliyorum. Bunu biliyor muyum? Hayır dedi ki bir müddet sonra zaten Ahmet Davutoğlu partiden atıldı, başbakanlıktan alındı. Yerine Binali Yıldırım geldi. Çünkü Binali Yıldırım Ahmet Davutoğlu kadar öne çıkmak istemeyebilirdi. İstemedi de zaten. Her seferinde öldürülmekten kurtuldu. 15 Temmuz'da da öldürülmekten kurtuldu. Azerbaycan'daki kazadan da öldürülmekten kurtuldu Binali Yıldırım. Tam 9 canlı kedi gibi. Erdoğan bir türlü istediğine ulaşamıyor. Azerbaycan'da o kazada yaşamını yitirseydi suikast diyeceklerdi adına. Çünkü o kazanın yapılabilmesi için o akıl almaz süratin yapılması gerekiyordu. Çünkü normal bir Binali Yıldırım gibi ya da herhangi bir başbakan, eski başbakanı, meclis başkanı taşıyan araba belli bir süratin üstüne çıkmaz. Onun kullandığı, onun bindiği araba gitmesi gereken süratle o kazayı yapmaz, takla atmaz. Yani kıytırık bir arabayla gitmiyorsunuz orada. Sonra ne oldu? Sonra birdenbire derin devlet ikiye bölündü. Ne zaman ki Sovyetler Birliği'nden sonra gene Rusya işte Çin'le beraber o aralarındaki kavgaya son vererek Şangay Beşlisi'ni kurdular. Ordu, NATO derin devleti ve Şangay Beşlisi derin devleti olarak ikiye ayrıldı. Bazen kendileri arasında anlaşıyorlar tabii. Mesela Kürt meselesinde anlaşıyorlar. Anlaşmayanlar da var tabii. Kürt meselesini sivillerin, meclisin, sivil toplum örgütlerinin çözmesi gerekir diyen komutanlar 15 Temmuz'da tırnak içinde FETÖ'cü diye oradan atıldılar. Suriye ile Esad'la bizim işimiz olmaz, savaşıp da onu devirmek gibi bir rolümüz yok diyen komutanlar 15 Temmuz'da darbeci diye görevden alındılar. Hiçbir alakaları yoktu. Peki bu nereye kadar böyle devam edecek? Biz bunun bir siyaset, bir iktidar meselesi olmadığını, bunun bir derin devlet ta kuruluşundan itibaren askerin siyaseti yönlendirdiğini önümüze koyup bundan hesaplaşmak zorundayız diyene kadar.
Bu açıklamadan dolayı İsmail Hakkı Pekin'e bir soruşturma açılacak mı sizde? Cinayete teşebbüs. Hatta yani pusu kuracaksın yani taammüden öldürmeye. Teşebbüsten. Evet. Durum böyle. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.